Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Sayın SÜLEYMAN BÜLBÜL.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Genel Kurulu saygıyla selamlarım. Değerli arkadaşlar, 30 yıllık bir hukukçu olarak söylemek istiyorum. Türkiye'de hukuk devletinin olmadığı, Türkiye'de demokrasi ve özgürlüklerin olmadığı, anayasal hak ve özgürlüklerin kullanılmadığı ve siyasal özgürlüklerin gasp edildiği açıkça bugün belli olmuştur. Bu nedir? İstanbul İl Başkanımız Canan Kaftancıoğlu hakkında süreçte yargının siyasallaşmasının açıkça kanıtı ortaya konulmuştur. Türkiye'de yargı bağımsız değildir. Türkiye'de yargı tarafsız değildir. Türkiye'de yargı açıkça siyasallaşmıştır. Ama umudumuzu hiçbir zaman yitirmeyelim. Türkiye'de önümüzdeki günlerde yargının tarafsız olacağı, bağımsız yargının oluşacağı, kuvvetler ayrılığının var olacağı demokratik hukuk devleti mutlaka gelecektir ve hep birlikte getireceğiz. Millet İttifakı'yla birlikte getireceğiz arkadaşlar. Değerli milletvekilleri, önümüzde duran kanun teklifinde pek çok olumsuz taraf, anayasaya aykırılık, hukuk normlarına alaşağı eden maddeler mevcuttur. Ama 17 maddelik kanun teklifinin sorunlarından önce bence ortaya konulması gereken zihniyet sorunudur. Yani asıl olan bataklığı kurutmaktır. Daha önce Bursa Milletvekilimiz Nurhayat Alçada Kayışoğlu'nun dediği gibi zihniyeti değiştirmek lazım. Daha önce burada konuşan İzmir Milletvekilimiz Murat Bakan'ın dediği gibi iktidarı değiştirmek lazım. Ve değiştireceğiz. Az kaldı. Geliyor gelmekte olan arkadaşlar. Kadına yönelik ayrımcı politikaların değiştirilmesi, şiddetin önüne geçilmesi için anayasa başta olmak üzere pek çok kanunda onlarca maddede düzenlemeler yapıldı arkadaşlar. Kadına yönelik şiddetin önlenmesi için İstanbul Sözleşmesi'nin ilk imzacısı, ev sahibi, öncüsü olduk. Peki geldiğimiz yer neresi? İstanbul Sözleşmesi'nden bir gecede çıkıldı. Bu adım kadınların mücadelesini ve 6284 sayılı kanunun uygulanması bakımından en önemli tehditlerden birisi o haline geldi. Kadına yönelik şiddetin önlenmesi için tarafı olunan Birleşmiş Milletler Kadına Karşı Her Türlü Ayrımcılığın Ortadan Kaldırılması Sözleşmesi yani CEDAW tozlu raflara kaldırıldı. CEDAW Komitesi'nin hiçbir tavsiyesine uyulmadığı hala uyulmamaktadır. Örneğin 2014 sonrasında Türkiye'de kadın cinayetlerine ilişkin herhangi bir resmi veri hala yoktur. 2008 ve 2014 yıllarında yapılan ve her 5 yılda bir yapılması planlanan Türkiye'de kadına yönelik aile içi şiddet araştırması 2014 yılından beri yapılmamaktadır.
Kadına yönelik yapılan yasal düzenlemelerin hemen hepsi anayasal ilkelere ve uluslararası standartlara aykırı olarak yapıldı. Tüm yasal düzenleme ve değişiklikler ile hem kurumlar işlevsiz hale getirildi hem de kadın örgütleri başta olmak üzere bağımsız, tarafsız sivil toplum kuruluşları İçişleri Bakanlığı'nın talimatıyla kapatılma ya da kayyum atanması riskiyle karşı karşıya bırakıldı. Kadına yönelik her türlü şiddet ve cinayet davalarında iyi hal ve haksız tahrik indirimi artık hakimlerin diline pelesenk oldu. Haksız tahrik indirimi hakimlerin takdir yetkisi değil, zihniyetlerinin bir ürünü olarak tutanaklara geçti. Çünkü artık hukukçular o kürsülerde oturmuyor. Bu kürsülerde kimler var biliyor musunuz? Nişanlısı telefonunu açmayınca polislerle yurdu basan savcılar var arkadaşlar o kürsülerde. Erkeğin itibarsızlaştırılması Feminist Düzen adlı kitabında kadınların yasalarla korunduğunu, erkeklerin itibarsızlaştırıldığını ve şiddet uygulayan erkeğin kusurlu bulunduğunu yazan hakimler var arkadaşlar o kürsülerde. Adli tıptan cinsel suçlarla ilgili daha hızlı rapor alabilmek için beden ve ruh sağlığının bozulup bozulmadığını araştırması yerine sadece beden sağlığının bozulup bozulmadığı araştırılmalı, 15 yaşından küçüklere karşı rızayen cinsel ilişki suçlarının ceza miktarları düşürülmeli diyen hakim ve savcılar var o kürsülerde. Bu zihniyetin olduğu bir hukuk düzeninde, partili avukatların hakim savcı yapıldığı bu düzende, genel başkanın konuşmasına tedbir verecek kadar hukuku katleden hakimler olduğu bu düzende, bu göz boyama tekliflerle, kanun teklifleriyle bir adım öteye gidilemeyeceği açıktır. Değerli arkadaşlar, kadına yönelik şiddette mücadele ettik diye övünen AKP iktidarı, iktidara geldiği 2002'den Mayıs 2022'ye kadar, bugüne kadar en az 6.441 kadın ne yazık ki öldürüldü. Bu cinayetlerin büyük kısmı ne davaya döndü ne de sanıklar gerekli cezayı aldı. Şiddet failleri haksız tahrik ve iyi halden ceza indirimi alırken erkek şiddetine karşı hayatta kalabilmek için meşru müdafaa hakkını kullanan kadınlar ise cezalandırıldı. Hayatta kalmak için kendini koruyan kadınlara verilen cezalar hangi hukuk normuna, hangi vicdana sığar açıklaması yapılmadı. Çilem Doğan davası buna en açık bir şekilde örnekti. AKP tarafından genel kurula sunulan son kanun tekliflerinin büyük kısmında halka müjde olarak lanse edilen ancak uygulamada bir yaraya merhem olması mümkün olmayan birçok değişiklik önümüze getirildi. Biliyorsunuz çocuk teslimiyle ilgili geçen ay gelen yasa teklifinde çocuk teslimiyle ilgili sorunları sona erdiren bir kanun teklifi getirdik diye söylendi. Bir bakıyoruz çocuğu nesne olarak kurgulamış zihniyetlerin bir ürünü değişiklik olarak önümüze geldi.
Kadına yönelik şiddet ile mücadele edeceğiz diyorsunuz. Bir bakıyoruz önümüzdeki kanun teklifi aslında İstanbul Sözleşmesi'nde tanımlanmış ve iç hukuk kuralı haline gelmiş ısrarlı takip suçunu İstanbul Sözleşmesi'ni hatırlatmadan sessiz sinema oynar gibi tariflerle ifade etmeye çalışıyor. İstanbul Sözleşmesi'ne bağlı olarak çıkarılan 6284 sayılı yasayı ise dolanıyor. Kadına şiddetle ilgili bir tanım dahi yok yasada. Bunu ısrarla istedik, ısrarla söylenmesini istedik, yazılmasını istedik, onu bile kale almadınız. Arkadaşlar, bu kadar ısrarlı takip konusunda kararlıysanız, duyarlıysanız, bu tekliften aylar önce Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu konuda düzenleme yapalım dediğimizde neden ret oyunu verdiniz? Böyle yasama, nitelikli yasama mümkün değil arkadaşlar. Komisyonlarda en küçük değişiklik tekliflerimizi dahi yazmıyorsunuz. Tamam diyorsunuz, genel kurulda düzeltelim diyorsunuz ama hiçbir değişiklik genel kurulda da düzenlenmiyor ve yazılmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar inanın ki bu değişikliklerle kadınların hiçbirini gözüne boyayamıyorsunuz. Çünkü siz müjde diyorsunuz ancak kadın şikayetçi olarak karakola gittiğinde zihniyet olarak kolluk personeli onu 6284 sayılı kanuna aykırı olarak olur böyle şeyler aile içinde diyor ve gönderiyor. Sığınma evleri ve 183 numaralı hattı kadınlara bahşetmenin şerefini yaşadığınızı söylüyorsunuz. Ancak kime ne bahşediyorsunuz? Kadınların hak kazanımları ile sizin vermediğiniz, onların aldığı bir dolu anayasa güvencenin havasını atmak size kalmamalı. Değerli milletvekilleri, bizim dönemimizde kadınlar neden istihdamda çekildi? Neden gece sokakta kadınlar yürümek kadınlar için zorlaştı? Neden aile içi şiddet bu kadar arttı? Biz nasıl tüm faillere bir kalkan olduk diye bir de kendinize sorarsanız cevabı alabilecek misiniz? Değerli vekiller, teklifin ikinci kısmındaki 10. ve 11. maddeleriyle yapılmak istenen düzenleme açıkça eksiktir. Burada avukatı bulunmaması halinde mağdura avukat istediği takdirde avukat tayin etmek doğru değildir. Burada yapılması gereken kadına ve çocuğa yönelik şiddet davalarında baro tarafından ücretsiz avukat tayini süre sınırı olmaksızın zorunlu hale getirilmesi gerekir. Bunu da komisyonda söyledik. Yine haklısınız dediniz, gene getirmiyorsunuz. Var bir başka noktada biz nitelikli yasama dedikçe siz elmayla armutu bir kefeye koyuyorsunuz. Bir tarafta kadına yönelik şiddet, bir tarafta sağlıkçıların sorunları ve onlara uygulanan şiddet. Yine torba yasa. Sağlıkçıların sorunu bir kanun teklifine 3 madde konulabilecek kadar çözüme ulaşılabilecek bir nokta değil. Sağlıkta şiddet sadece hastanın ya da hasta yakınının uyguladığı şiddetle sınırlı değil arkadaşlar. Çalışma ortamları, mobbingler, ilaçsızlık, malzemesizlik, uzun süreli nöbetler, bunların hepsi sağlıkta şiddetin bir başka boyutu.
Hazırladığınız teklifte sağlık çalışanlarıyla ilgili kısımda büyük eksikler bulunmakta. Bu konuda da tekliflerde bulunduk. Yine reddettiniz. 14. madde ile bir mesleki sorumluluk kurulu oluşturulmak istenmiş. Dedik ki bu kurul üyeleri bakımından sıkıntı var dedik. Burada kurulun oluşumunda ilgili kamu kurumu niteliğindeki meslek teşekküllerimiz var. Bu kurulun işleyişi ve alacağı kararların niteliği açısından önemli olacaktır dedik. Bu düşünceyle Türk Tabipleri Birliği, Türk Eczacıları Birliği, Türk Diş Hekimleri Birliği, Türkiye Barolar Birliği tarafından seçilen birer üyenin kurul yapısına dahil edilmesini gerektiğini ikazını yaptık. İnşallah bu düzenlemeyi yani yaparsınız diye düşünüyoruz ama yapsanız da
Tamamlayın sözlerinizi.
sonuç alınacağını zannetmiyorum. Ayrıca 15. madde ile kanuna aykırı bir düzenleme mevcut. Süresi geçtikten sonra mesleki sorumluluk kuruluna başvurmayan davacıya, yani davacı yani idare yani Sağlık Bakanlığı aleyhine avukatlık vekalet ücretine hükmedilmez ifadesi. Ya arkadaşlar komisyona söyledik. Avukatlık ücretine yani avukatın emeğine neden saygısızlık ediyorsunuz? Adalet Komisyonu üyeleri içinde hepsi avukat arkadaşlar. Emeğe saygı duyulması lazım. O zaman komisyon üyesi arkadaşlardan AKP'li arkadaşlar bu konu düzenlenmeli dedi. Abdullah Bey de vardı. Abdullah Bey de vardı. Ama ne oldu? Yine bir düzenleme yok. Tek kelimeyle avukatlık ücretinden kaçan idare var. Avukatlığın emeğini bir kenara iten idare var. Pes doğrusu. Sonuç olarak arkadaşlar böyle tekliflerle kadın şiddeti de sağlıkta şiddet de önlenemez. İnşallah Millet İttifakı'nın iktidarında bütün hukuk devletinin getirdiği yasal düzenlemeleri yapacağız. Hepinize saygılar sunuyorum.